Değerli izleyiciler, İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine seyahat izin belgesi konulu yeni bir genelge gönderdi. İçişleri Bakanlığı tarafından valiliklere gönderilen genelgede şu ifadeler kullanıldı. Genelge kapsamında zorunlu bir kamusal görevin ifası için kurumlarca görevlendirilmiş olan kamu görevlilerinin yanı sıra profesyonel spor müsabakaları ile yurt içi ve yurt dışı müsabaka ve kamplara katılacağına yönelik ilgili federasyonlarca belge düzenlenmiş olan milli sporcular, yöneticiler ve diğer görevlilerin her türlü vasıtayla yapacakları şehirler arası seyahatlerde kimlik kartı ve görev belgesinin ibrazı yeterli olacak. Ayrıca seyahat izin belgesi istenilmeyecek. Toplu ulaşım araçlarıyla yapılacak seyahatlerde toplu ulaşım faaliyetlerinde bulunan işletme veya firmalar tarafından bu hususa ilişkin kontrol sağlanacak. Kimlik kartı ve görev belgesi düzenlenmiş olan kişilerin toplu ulaşım araçlarına kabulleri sağlanacak. Kolluk kuvvetlerince yürütülecek denetim faaliyetlerinde şartları tutan kamu görevlileri, sporcu, yönetici ve diğer görevlilerin şehirler arası seyahatlerine izin verilecek ve seyahat izin belgesi istenmeyecek. Bu esaslar doğrultusunda Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 27. ve 72. maddesi uyarınca il, ilçe Umumi Hıfzıssıhha Kurulları kararları ivedilikle alınacak. Uygulamada herhangi bir aksaklığa meydan verilmeyecek ve mağduriyete neden olunmayacak. Değerli izleyiciler, konuyla ilgili yeni gelişmeler yaşandığında yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Yeni videolarda buluşana dek sevgiyle, sağlıcakla kalın.